Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber motif birleştirme yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle iki modelimi de ben aldım. Ee, hemen anlatıyorum arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle size birleştirmeyi göstereceğim ve e, sık iğne ile biten ya da trabzanla biten tüm modellere bu şekilde birleştirebilirsiniz. Ayrı ayrı göstermeme gerek yok. Ee, şu papatyalı modelde size e, birleştirmeyi gösterdiğimde tüm trabzanlı veya sık iğneli, e, sık iğne ile biten modelleri artık kendiniz birleştirebileceksiniz. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Bakın şu öncelikle ikisini birleştireceğiz. Daha sonra ikisini umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilirim. Umarım sizler de memnun kalırsınız diyorum. Şu iki rengi krem ipimle birleştireceğim. Dediğim gibi ben sadece gösterme amaçlı şöyle krem ip kullanıyorum. Sizler şöyle tek renkle biten modellerinizi biten renginizle ördüğünüzde hiç birleştirme belli olmayacak arkadaşlar. Bu modeli de kenarlarına aynı renk yaparsanız hepsini yine belli olmayacaktır. Şimdi hemen iyice yakınlaştırıyorum kameramı ve başlıyoruz. Yeterince yakınlaştırdım zannedersem hemen ipime bir düğüm atarak başlıyorum. Şöyle ipimi çok sıkmıyorum çünkü ilk başlangıçta biraz zor çıkıyor. Bakın şuralar köşelerimiz. İplerimizin, e, modelimizin bakın şöyle e, sık iğne tepelerimiz var. İki ilmek şeklinde. Üst ilmekten değil de şu ilk ilmekten, yani köşeden şöyle alt ilmekten başlıyorum. Bakın şöyle battım. Her zaman buradan başlıyoruz. Ve diğer modelin de aynı şekilde birinci değil, bakın baştaki değil, alttaki ilmeğe batırıyorum. Şu şekilde. Ve üçünü birlikte şöyle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Çok pardon. Kapatıyorum ve ilk ilmeklerimizi bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. İlmeğimiz, yani ipimiz altta kalacak, üstte kalmayacak. Ve ondan sonra tek tek bakın. Önce şuradan batırıyorum. Bakın alt ilmeğe batırıyorum. Bakın. Şöyle alta batırıyorum. Daha sonra diğer modelin yine alt ilmeğine batırıyorum.
İpimi dolayıp üçünü birlikte kapatıyorum. Yine aynı şekilde ilerliyorum. Bakın hemen önümdeki alt ilmek, kesinlikle şu üst ilmeğe batmıyorum. Alt. Şu şekilde. Ve diğer modelimin yine alt ilmeğine batıyorum. Ve üçünü birlikte şu şekilde kapatıyorum. Bakın bu şekilde modelimiz birleşmiş oluyor. Tüm dediğim gibi trabzan ve sık iğne ile biten modelleri bu şekilde birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve aynı iple yaptığınızda kesinlikle belli olmuyor. Bakın önce bundan alt ilmek, daha sonra diğer modelden alt ilmeğe batıyorum ve alttan ipimi şu şekilde kaydırma yöntemiyle çıkarıyorum. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleşmiş oluyor. Şöyle tam iyice görmenizi istiyorum. Biraz da yakından bakın alttan batırdım. Diğerinin de alt ilmeğini şu şekilde batırıyorum. Ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Tüm sırayı bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Zaten e, anlaşıldı diye düşünüyorum. Bir oradan bir buradan şeklinde kaydırma yöntemiyle modelimizi kapatıyoruz. Ee, bana çok yorum geliyor, birleştirmeyi niye göstermiyorsunuz diye. Bir de şöyle birleştirme videomuz olsun dedim. Çünkü çoğu modelin birleştirmesi aynı oluyor. Çoğu modelde trabzan ve sık iğne ile bitiyor. Bu şekilde hem çok şık bir birleştirme oluyor. Ee, gördüğünüz gibi şöyle çok şık bir birleştirme oluyor. Ben sıra sonuna kadar, yani şuraya gelene kadar bunu devam ettireceğim. Diğer e, motifleri nasıl birleştirdiğimizi de yine hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar ben buraya kadar bu şekilde ördüm. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde ilerledik. Yine de ben şu şekilde burayı da göstermek istiyorum. Bakın ipim altta, bir bu modelden, bir de şu modelden alıyorum. Yine ipim altta ve ondan sonra üçünü birlikte çekiyorum. Bakın şu şekilde olacak. İpim, ipim hep altta duracak.
Bir buradan, şöyle bir buradan, daha sonra ipimi alıyorum. Üçünün arasından şu şekilde geçiriyorum. Tabi arada takılmalar oluyor. İpim de koton olduğu için lifli bir ip. Bu şekilde arkadaşlar yeniden bakın yine bir yanlış yaptım. Arada kaldı. Bunu yapmayayım diye gösteriyorum zaten. Az önce de bunu yapmış olabilirim diye tekrar gösterdim. Bakın altta kesinlikle üstte çıkarmayın ipi. Bu şekilde üçünün arasından geçiriyorum. Bakın gayet muntazam bir şekilde kapanıyor. Bakın hep aynı hatayı yapıyorum. Şöyle altta kalacak. Az önce de bu şekilde yanlış mı gösterdim diye endişe ettim. Ve yeniden kamerayı açmaya karar verdim. Şurayı bitirene kadar. Bakın ipim hep altta. Şöyle tutabilirsiniz bunu. Diğerinden de batırdım. O şekilde. Yani ip kesinlikle üste gelmeyecek. Sizin görmeniz için biraz e, kasıyorum. Evet, bu şekilde. Son ilmeklerimi de alıyorum. Evet. Normalde bunu daha kolay yapacaksınız. Kamerada siz tam net bir şekilde görün diye biraz elimi kastığım için zormuş gibi görünebilir. Aslında dediğim gibi hiç de zor. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde e, örülüyor. Farklı bir iple ördüğüm için size bu şekilde çok hoş gelmeyebilir. Ama ördüğünüz iple dediğim gibi şöyle aynı renkli birleştirdiğinizde kesinlikle birleştirme izi belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi hemen diğer dörde nasıl geçeceğimizi gösteriyorum. Öncelikle biraz uzaklaştırayım. Bakın arkadaşlar, bu birleştirme şeklimiz Şimdi bu şekilde başladık. Bu şekilde düz bir şekilde devam edeceğiz. Buralar açık kalacak. Yani şu şekilde birleştirebileceğiniz kadar şöyle iki iki alıp birleştiriyoruz. Daha sonra aralara birleştiriyoruz. Şimdi tekrar yakınlaştırayım. Hemen diğer dörde geçmekte aynı şekilde arkadaşlar bakın. İpimi yine alta alıyorum şöyle. Şu modellerimi üste aldım. Önce şu ipimi alıyorum. Az önce nasıl başlamıştık? Şöyle ipimi alta alarak önce köşeden başlıyorum. Bakın ilk köşeye battım. Şöyle alttan tabii ki battım. Daha sonra diğerinin bakın üst ilmek değil alt ilmeğine batıyorum. Ve üçünü birlikte şu şekilde kapatıyorum. Daha sonra yine ipimi alta alarak bir üstten bir alttan şöyle, yani bir diğerinden bir diğerinden alıp üçünü birlikte kapatıyorum. İpimi alta aldım. Bir bu modelden bir bu modelden ilmeğimi alıp kapattım. Yine bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İpim muhakkak altta duracak. Yoksa istediğimiz gibi e, çıkmıyor maalesef. Ve elimizi de benim gibi çok sıkmayacağız. <laughs> Sonra ilmeklerin içinden çıkaramıyoruz. Evet, ben kameranın karşısında biraz elimi sıktığımı e, çoğu arkadaş biliyor zaten. Normalde çok gevşek örüyorum. Ama kameranın karşısında birdenbire elim sıkılaşıyor. Ben de anlamış değilim ama bakın hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın birleşmemiz oldu. Daha sonra buraları birleştirirken de şu bölümleri birleştireceğiz. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu birleştirmemiz bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ben yine devam edeceğim. Evet arkadaşlar bakın sıramın sonuna geldim burada. Hemen bir veya iki zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Arkadaşlar siz ekleyebildiğiniz gibi aynı bu şekilde iki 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 şeklinde e, ekliyorsunuz. Ve sonunda bir veya iki zincir çekerek Kesiyorsunuz. Bakın bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi bu şekilde birleştireceğiz. Şöyle. Evet. Şimdi yine ilk başladığımız gibi bir ilmek atıyorum. Ve bakın bir aşağı ilmekten buradan alıyorum. Şöyle bir de şöyle çevirerek alayım. Bir de hemen kırmızı olduğunu pek görünmüyor herhalde kamerada. Bakın altı ilmeğinden aldım. Şu şekilde üçüne bir kapattım. Ve bu şekilde arkadaşlar az önce gösterdiğim gibi ipim altta kalacak şekilde bir bu ilm, modelden ilmek alıyorum. Bir diğer modelin alt, burası tam kapanma yeri olduğu için tığım biraz zor girecek buraya. Bu şekilde alttan tam ortaya gelesiye kadar bu şekilde kaydırma yöntemiyle örmeye devam edelim. Zaten orta bölümü de gösterdiğimde artık tüm motiflerinizi bu şekilde birleştirebileceksiniz. Ama dediğim gibi şu ipin altta olduğundan emin olun. Şu anda ben e, videonun en başında nasıl aldığımı hatırlayamıyorum. Ondan biraz endişe ettim. Acaba üstte mi kaldı ip diye. O yüzden özellikle dönüp dönüp hatırlatmak istiyorum size. Şöyle bu sık iğne olduğu için normal trabzanlarda daha kolay yapabilirsiniz bunu. Bu sık iğne olduğu için benim elim de kamerada çok sıkı olduğu için bir anda şu anda ben biraz zorlanıyorum almakta. Evet, bu şekilde tam orta bölüme gelene kadar bakın hemen göstereyim. Bu şekilde tam orta bölüme gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna gelmek üzereyim. Yine ipimi aşağıya alıyorum ve tek tek son ilmeklerime batıyorum. Bakın son birer ilmeğim kaldı. Yine ipimi aşağı alarak yapıyorum. Şu şekilde.
Ve bitirdim bakın. Şu şekilde. Burada şimdi diğer tarafa atlamamız için ve gerginlik yaşamamamız için ben burada bir zincir çekeceğim. Şöyle bolca bir zincir çekiyorum ve daha sonra yine ipimi alta alarak bakın ilk şöyle ilk e, ilmeklerimden birer tane alıyorum. Bu şekilde diğer tarafa da geçmiş oluyorum. Şöyle göstermek istiyorum. İpimi de sıkıyorum. Biraz daha örülünce tam belli olacak. Yine az önce yaptığım gibi bakın. Şöyle bu birleştirme noktalarında, yani model bitip birleştirme noktalarında biraz zorlanabiliriz. Önemli değil. Evet. Bir oradan bir oradan şeklinde batıyorum. Bakın şurası tam birleştirme, yani motif bittiğinde sık iğne yapıp kapattığımız yer. O yüzden burada bakın ipi çıktı zaten. Burası tam birleştirme yeri olduğu için şöyle onu alta alayım. Hemen şuradan batıyorum. İşte bu tam birleştirme yerleri biraz zor. Evet. Şöyle kapatıyorum. Hemen şurayı da şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın gayet düzgün şekilde. Şu saklama ipimiz de çıkmasaydı iyi olurdu ama neyse yine saklarız onu. Bakın bu şekilde düzgünce kapanmış oluyor. Ben yine sıramın sonuna kadar şu şekilde öreceğim. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıramın sonuna geldim. Son ilmeklerimi alıyorum ve birleştirmemi bitiriyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Hemen şu şekilde birleştirmemi göstermek istiyorum. Gayet şık ve çok güzel oldu. Şurayı gördüğünüz gibi bakın aynı renk olduğunda şu e, köşesi sık iğnesi krem rengi olduğuna daha hoş durdu ve hiç belli olmadı. Dediğim gibi aynı renkle yaptığınızda kesinlikle belli olmayacaktır. Evet arkadaşlar, kaydırma yöntemiyle birleştirme şeklimiz bu şekilde oluyor. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Başta dediğim gibi de şöyle e, kenarları e, sık iğne ve E, trabzanlı modelleri birleştirebilirsiniz. Dilediğiniz gibi bu yöntemle. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki güzel modellerle görüşmek dileğiyle.